Üst kısımdan global'ı seçip iPad View'i aktif edip daha sonra şu an Include 120 FPS kısmına bastıktan sonra aktif edildi. Oyunu hemen geçtim. Ekranı yaptım. Şu an görmüş olduğunuz gibi 120 FPS'i bizler yaptık. Videonun ön izleme kısmında görmüş olduğunuz gibi 120 FPS yaptık. Tüm cihazlarda nasıl yapabilirsiniz? 4.1 sürümüne özel bunu sizlere göstereceğim. Bakın hemen oyuna geçtim arkadaşlar. Şu anda ekranı yatay yaptım. Sizler de şu an görüyorsunuz benim cihazım bana verdiği 60 FPS'tir. Çünkü Redmi Note 10S kullanıyorum. Bunu sıfırdan nasıl yapabilirsiniz göstereceğim arkadaşlar. Sağ etaba ekran bıraktım. Elimde yapabileceğim her işlem sağ etaba yansıyacaktır. Videonun açıklama yorumuna vereceğim link ise buraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra bu uygulamayı indiriyorsunuz. Bu uygulama şu anda hızlı bir şekilde sizlere 120 FPS artıracaktır. Bir etkinlik başlatmış. Bu etkinliğinden faydalanacağız. Uygulamanın linkini açıklama yorum kısmına verdim. Vereceğim link ise buraya gelerek buraya geldikten sonra uygulamayı indirip uygulamayı indirdikten sonra açacaksınız. Açtıktan sonra girişinizi yapıp cinsiyetinizi seçtikten sonra burada hemen yaşınızı 18 yaş üzeri seçerek hemen kaydımızı yapıyoruz. Onaylayıp hemen sonra gidip Türkiye Türkçe dedikten sonra tamam diyoruz. Yeni bir kayıt oluşmamız lazım. Arkadaşlar ben hemen şu an telefon olsun, Google, Facebook, yani bu yöntemi geçmek için rastgele bir yöntemle kaydımı yapıp hemen geldim. Şu anda ben kısmından etkinlik merkezi alanına geçip buradan ise şu an kalıcı etkinlikler kısmı var. Orta kısmına bir kere basıp kalıcı etkinlikler kısmına geldikten sonra pubg mobile 120 FPS ekranı görüyorsunuz. 4.1 sürümüne özel olan bir etkinlik var. Arkadaşlar şimdi ilk etapta uygulama indirip kayıt olduktan sonra kalıcı etkinlikler bölümüne geliyorsunuz. Kalıcı etkinlikler kısmında şu etkinlik olacak. Buraya bastıktan sonra sizlere uygulama tarzı yaptığı bir şu anda platforma yönlendirecekler. Bu platformun içerisinde 120 FPS'i aktif edeceğiz. Daha sonra ayar hız olarak yükseltilecek, cihazınız 120 FPS kilidi açılacaktır. Arkadaşlar eğer size bu etkinlik gözükmüyorsa bazı kısıtlı cihazlarda uygulama indirdikten 1 dakika sonra etkinlik gelebilir. Bazen 1 saat, bazen 5 saat, en fazla 6-7 saat veya 12 saat bittiği gibi. Çünkü siz uygulama indirdikten 12 saat sonra eğer ki hala gelmemişse 12 saat bittiği gibi otomatik etkinlik gelecektir. Ancak eğer ki siz yeni kayıt olmanıza rağmen uygulamada zaten şu an kayıt olduğunuz takdirde şu an etkinlik size gözükmüyorsa en fazla 1 ile 12 saat arasında etkinlik size gözükecektir arkadaşlar. Ve bu etkinlik gözüktüğü takdirde hemen şuraya bir kere basıyorsunuz. Bastıktan sonra hemen üstte global'ı seçiyorsunuz arkadaşlar. Bu sadece global üzerinden yapılan bir işbirliğidir arkadaşlar. Kore, PUBG'de ve Tavin, Vitamin, Indian, Lite için yapamazsınız. Bilginiz olsun. Lite için uyumlu değildir. Arkadaşlar şu anda sadece global üzeri yapabilirsiniz. Ve burada şu an Include 120 FPS kısa bir kere öncelikle iPad View'i sağa kaydırın. Daha sonra Include 120 FPS kısa bastıktan sonra siz sadece üstteki butona bastıktan sonra daha sonra hemen onayı alıp hemen oyuna geçiyorum. Oyuna girişimizi yaptık ve şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde grafikler kısmında 120 FPS yaptığımız gibi şu an zaten görüyorsunuz oynama yaptığımız gibi sizler de bu şekilde yapabiliyorsunuz. Uygulama linki açıklama yorumda mevcut. Bu arada hesabımız çekiliştedir. Arkadaşlar yapmanız gereken sadece yorum atmak. Birinciye hesap hediye, ikinciye 5000 UC, üçüncüye ise 2000 UC hediyemiz vardır. Link açıklama yorumda. Öncelikle uygulamayı indirip 120 FPS yapmak için hemen bu adımlara başlayabilirsiniz. Etkinliğe katılmak için yorum bol bol yapmayı unutmayın.